Elhamdülillah, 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 İllezî Kılıcında kın bulunmayan baldırı çıplak bir avuç insan, insanlığın kaderi üzerinde rol oynuyor. Allah Resulü şöyle buyurdu, arkadaşınız için kefen hazırlayın, Allah korkusu ödünü kopardı bu mutlu ve bereketli olsun Ebu Yahya. Malını men alını verdin ama ahireti aldın. Muhterem Müslümanlar! <laughs> Mukaddes İslam dini bir yönüyle Allah tarafından bize tevdi buyrulmuş bir emanettir, cayeti gerekli olan bir emanet. Bizden sonra gelecek nesillere arızasız ve pürüzsüz teslim etmekle mükellef olduğumuz bir emanet. Aldığımız gibi vermekle mükellef olduğumuz bir emanet. Teslim aldığımız gibi yeniden bir teslim etmek vazifesiyle mükellef olduğumuz bir emanet bir yönüyle de aynı zamanda bu mukaddes emanetten bizim ve gelecek nesillerimizin saadet eminatı vardır. Bizim ve gelecek nesillerin huzurunun beşareti var, müjdesi var. Buna temessükümüz nispetinde aziz olarak yaşamak için Allah'ın vaadi var Celle Celaluhu. Her iki yönüyle de mahz hayır olan böyle bir mesele karşısında Günümüzün insanının ne pahasına olursa olsun, isabetli istikamette iyi bir karar vermesi lazımdır. Emaneti koruma, emanete riayet etmem, hainler arasında haşr-ı neş olma endişesini içinde taşımam, Kur'an aldığı gibi gelecek nesillere teslim etme duygusu düşüncesi. İkincisi, kendisinin saadeti, hatta mevcudiyeti istiklali, hatta hür olarak yaşamasın. Ona bağlıdır, riayet edip, onun getirdiği, vaat ettiğim, teminat aldığı hususları elde etmem. İnsanımız işte bu durumla karşı karşıyadır. Kararını isabetli verdiği zaman, hainler olmadan kurtulacak, emanete riayet eden insanlar olarak olacak. Geçmiş nesiller arasında mualla yerini alacak, ve gelecek nesiller tarafından da rahmetle yad edilecektir. Veya emanete hiyanet edecek geçmiş nesiller arasında oturacak yer bulamayacaktır. Gelecek nesillerin tükürüğü de yüzünü kirletecektir. Bize bırakılan mirasa sebebiyet veren ecdadın ruhuna tuhu diyenler, bize yıkılmış bir Türkiye bırakan ecdadın ruhuna tuhu diyenlerin tükürüğüm. Kur'an'ı rafa konmuş bir Türkiye bırakan ecdadın ruhuna tu. Medresesi işlemeyen ecdadın ruhuna tu. Mektebinde Allah'tan, peygamberden bahsedilmeyen memleketin ecdadın ruhuna tu diyenler. Sokakları bugünkü anarşik hale gelmeye, getirmeye vesile olan ecdadın ruhuna tu diyen nesillerin attığı tükürüklerle yüzlerimiz kirlenecektir emanet riayet ve yahiyenet Ya saadetinizin ve huzurunuzun teminatına sımsıkı sarılma veya ellerinizi gevşetme perişan olma aklı başında insan saadetinin teminatına sımsıkı sarılacak geleceğin nesillerinden gelecek böyle bir tehditten böyle bir tecavüzden hiç olmazsa bir tükürmeden mahzun kalacak ve geçmiş nesiller arasında da yerini alacaktır. Huzuru Rabbül Alemine gittiğiniz zaman, ümmeti Muhammed arasında yerinizi alabilme hususun. Ama onun erkanı var, adabı var. Dinine sahip çıkacaksınız Allah'ın. Yeryüzünde neşretmek istediği, yaymak istediği, hakim kılmak istediği, kalebe çalmasını istediği dinine sahip çıkacaksınız. Hayatınızın gayesi ve sizin tatlı hülyalarınız haline getireceksiniz. Yatarken duanız, kalkarken münacatınız haline gelecek. Sofrada besmeleniz, sofra kalkarken hamdeleniz haline gelecek. Tavafta duanız, Allah'a karşı sözünüz haline gelecek. Mescitte içeriye girerken ahdü peymana sadakatin ifadesi olarak tecdidi biatınız haline gelecek dert haline, sancı haline gelecek. Allah da Celle Celaluhu sizi aziz kılacaktır. Yerdeki yüze bastırmayacak, ırzınızı baymal namusunuzu talan ettirmeyecek, bir bayrak gibi yüce olarak yüksek burçlarda dalgalanacaksınız ve milletler size selam duracaklardır. Ama oraya çıkıncaya kadar yorulmak lazım. Oraya çıkıncaya kadar mahalik iktiham etmek lazım. Oklara hedef olmak lazım. Kandan irinden deryaları geçmek lazım. Dikenli tarlaların içine girmek lazım. Hayatı, rahatı ve rahaveti terk etmek lazım. meşakkat şiddetle arz edip, Allah yolunda ölümü hayatın en tatlı neticesi saymak lazım. Nasıl bir cemaat, bu bezmedem tutuyor, bu bayrağı o yüce burçlara takıyordum. Kaç defa dinlediniz, bir kere daha dinleseniz ne olur? Belli bir dönemeşte, belli bir zamandan sonra yolunu tayin eden, Resul-i Ekrem'in muhteşem tilmizlerinden birisi olan Halid bin Velid. Halid bin Velid kendi devrinde bir kasırga, bir fırtınadır. Halid bin De Velid esrarlı bir fırtına gibi sasanilerin burçları önünde estiği zaman her şey alt üst olur. Oradan akım değiştiripten, de istikamet değiştirip de Bizans'a doğru akınca bu defada Bizans'ın her şeyi alt üst olur. Bir fırtına olarak yaşamış bir insan, ölüm kovalamış bir insan, ölüm döşeğinde kendi beyanlar içinde vücudunda para kadar okun, kılıcın, mızrağın, yerinin değmediği bir yer kalmamış insan. Kovaladığını, kovalayıp arkasından koşturup durduğu ölümü bir türlü yakalayamamış hayatı boyunca. Yakalasaydı onu şöyle diyecekti Allahu Alem. Allah'ım hayatımın bir dönemine kadar peygamberinin karşısına çıktım. Peygamberliğinden 13 sene sonrasına kadar bütün Mekke hayatı o ve ben karşı karşıyayız. Hicretten sonra altı sene yine o ve ben karşı karşıyayız. Bu kadar azim bir cürme karşı benim çok ciddi bir kefarette bulunmam lazım. Bu ise bir harp meydanında ancak şehit kanıyla olabilirdim. Sen bunu bana lütfettiğinden dolayı arınmış gidiyorum diyecektim. Fakat Halid, ümniyeleri içinde kurup durduğu bu şeye müyesser olamıyor, muvaffak olamıyordu. Cihanı fethetmiş ve cihanı titretmiştim ve sonra ölüm döşeği üzerinde tir tir titriyordum. Said İbni Zeyd yanına girdiği zaman Hazreti Ömer de derler. Bu 70-80 yaşındaki insan alabildiğine yorgunluk, alabildiğine bitkinlik ve hastalıkların üst üste gelmesi karşısında artık belini doğrultamıyordum. İçeriye giren eski arkadaşı, hususiyle yer omuz omuza vermiş beraber savaşmışlardı. Ne o bir adım geri atmıştı ne de beri ki. İçeriye girince doğrulmak istedi. Heyhat Halid'in harp meydanlarında bir kazırga halinde kendisini hareket ettiren beli artık başını taşımıyordu. Ve başı hızlı bir daha yastığa düşüverdi. Ve koca kumandan hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Ölümden mi korkuyorsun, niye ağlıyorsun? Hayır diyordu. Hıçkırıklarını yuttuktan sonra hayır diyordu. Şu naçiz cesedime, ok ve mızrak olarak para kadar uçlarının isabet etmediği bir yer kalmamıştır. Ama bir fırtına gibi arkasından koşup durduğum ölümü harp meydanlarında yakalayamadım. Bizden mahzum oğullarından bir şair şöyledir. Evet. Ve ma mate seyyidun ala hatfi enfihim. Bizden hiçbir efendi oğlu efendi deve gibi döşekte burnunun üzerine ölmedim. Ben şimdi burada bir kadın gibi döşekte ölüyorum ona üzülüyorum diyordum. Halit döşekte mi ölmeliydi? Ve sonra hayaline dalıyor, kendi kendine. Ey Halid'in günleri geçin gözümün önünden. Şimdi mütedeyim ve şu anda yermuktayım. Sema harıl harıl yağmuru boşaltıyorum başımam. Soğuktan tir, tir titriyorum. Ve düşmanın karşısında celadetle durmanın zevkini iliklerime kadar duyuyorum. Geçin Halid'in günleri geçin son dakika ona bir lezzet daha, bir lezzet fırtınası daha getirin ve geçin diyordu. Ve bir aralık fikrinde bir şimşek çakmış gibi, bana şu kılıcımı versene, Mücadeli muharip ne yapar kılıcını eline aldığı zaman? Onu yüce bir bayrak gibi yukarıya kaldırır, sonra öper başına kor. Halid onu yapacaktır. Ve sonra beni şu kılıcın üzerine kaldır bir şöyle durayım. Kılıcımın üzerine dayalı durayım. Herhalde kendi duygu ve düşüncesini anlatmıyor bize ama onun dediği şey şundan ibarettir. Kahramanlar, yiğitler silahlarıyla beraber ölmeyi arz ederler. Her yiğit vefat ettiği zaman kılıcını yanında görmek ister. Bir vasiyetname gibi, bir dua gibi silahım yanımda olsun der. Kılıcımla ölmek isterim. Halit kılıcına dayalı olarak ölecek. Ölümü öyle karşılayacaktır. Kılıcı üzerinde aslında ölmek istemesinin ayrı derin bir manası var. Halit de herkes gibi Rabbin huzuruna gidecektir. Halitten evvel niceleri silahları omuzunda ve kanlar içinde Rabbin huzuruna gittiler. Halide Allah Celle Celaluhu bunu nasip etmedi. O hayatının sonuna kadar ve geriye bırakacağı iki mirastan birincisi olan kılıcını arkada bırakıp giderken o yine elinde Rabbin huzuruna öyle gitmek istiyordu. Geriye bıraktığı iki şey vardı. Arkasından destanını yazan der ki öldü gitti geriye atıyla kılıcını bıraktın. Rabbim arkada sadece atımla kılıcımı bıraktım. Atımı harbe vakfettim. Kılıcıma da dayandım. Ve vasiyette bulundum. Vefat ederken halk meydanlarında olduğu gibi tıpkı benim mezarımı da kılıcımla kazın. Onun sesini duymak istiyorum. Ruhum hala cesedimle alakasını devam ettirdiği müddetçe onun sesini duymak istiyorum, zira yiğitler kılıç sesinden hoşlanırlar. Bu bir yiğit ruhudur. Bu yatakta kadın gibi ölmekten nefret eden bir yüce ruhtur. Bu koşarken meydana getirdiği ter içinde boğulmak isteyen aşık bir ruhtur. Veya iktiza ettiği zaman cephede savaşırken kanlarıyla şehit abdesti almak isteyen yüce bir ruhtur bu yüce ruh döşekte ölmeyi, en büyük talihsizlik, en büyük mahrumiyet saymakta kendisi için. İşte bu ruh idi ki, milletlerin mahkûs kaderini değiştiriyor, insanlığa yeni bir neşve getiriyor, bir huzur vaadiyle, saadet vaadiyle geliyordum. Neslimizde uyanmaya başladı bu günlerde bu ruhu gördükçe, saadet aslını biraz daha anlama imkanına sahip oluyoruz. Yoksa melekler kadar aziz yaşamış o insanları tanımadan gitme talihsizliğine duçar olacaktım. Ben nefsim adına. Simaları hakikat kamzeden, eden, işlerinde İslam'ın sırabını yaşayan, gönülleri heyecandan çatlayacakmış hale gelen, nefsin temiz simalarını seyrettikçe, içimden onlara şöyle diyorum, ben kendim için sertacı iptac yaptım, sahabi gibi sevdiğim, Mihrabım diye önüme koydum. Karşılarında el pençe divan durdum. İnsanları tanımadan gidecektim. Ama senin siman bana çok şey anlattı. Sen bana sahabi öğrettin. Heyecanınla, azminle, ikdamınla bana sahabi öğrettin. 100-200 seneden beri ölü bir milletin dirilişi mevzuunda bana bir fikir verdin. Camileri lebalep doldurdukları, medreselerde dolup taştıkları, mektepleri lebalep doldurdukları halde İslam'ın ruhundan mahrum insanlara bir son verişle yeni bir Hz. Muhammed devrinin gelmesi mevzunda sen bana bir fikir verdin. Berhudar ol çekiyorum içimden, berhudar olsun. Fakat bu nesil, Kur'an-ı Kerim'in beşaret vaat ayetini takip eden ayette olduğu gibi, yerinde celadet göstermesini bilecek çetin olacak. Yerinde rahmet ve rahmetiyle, şefbetiyle hareket edecek, müminlere karşı mülayim ve tevazu kanatları yerlere kadar inmiş bulunacak. Bu havasıyla o, İncil'in İncil in beşaret verdiğim, Tevrat'ın tebşiratta bulunduğum, Kur'an-ı Beyan'ın haklarında rahmet okuduğum, Allah'ın kendilerinden razı olduğunu ifade ettiğim, Topluluk arasında mualla yerini alacak ve kıyamete kadar baydar yaşayacaktır. Bu yol Allah'ın tevfik ve inayetiyle girilmiştir. Girilmiştir ve istiyoruz Rabbimizden yolun bir çatalı ölüme giden bu yoldan, diğer çatalı sadra gidiyorsa şayet İslam'a hizmete ve Allah'ın adının şahbalaşmasına gidiyorsa şayet. Men qatala li takuna kalimatullah hiya al-ulya fi sabilillah uygun ise şayet biz kendimizi hakka zahir sayacak ve memleketimizin huzurunun teminatı kabul edeceğiz. La tazalu taifatun min ummati zahirin ala al hak. la yadurruhum man khazalahum hatta yati amrullah kama qal. Bir cemaat İslam arka çıktım. Zahir olduğu ve yardımcı olduğu müddetçe Onlara düşman olan kimseler Müslümanlığa zarar veremeyeceklerdir kıyamete kadar. Bu cemaat hakka zahir ve hakka arka çıkmış olarak kabul ettiğimiz müddetçe Cenab-ı Hakk'ın bize emanının ve rutunun ihsanının geleceğine inanabiliriz. Cenab-ı Hak bizi bu ümitte inkisara uğratmasın. Yeni bir hayal kırıklığıyla baş başa bırakmasın. Üç asırdan beri peşi peşine bir sürü gece gördük şafak söküyor diye ümide bağlanıp intizara durduğumuz her geceyi ayrı bir gece takip ettim. Bir üç asırdan beri geceden başka bir şey görmedik. Onun için ufkumuzda yeni ağarmalar, beyazlanmalar görünce sevinmeye başladık. Asıl şafağı, asıl aydınlığı görmedik, onu kitaplarda gördük. Karanlıkta doğduk, karanlıkta yaşadık. Bizde hayat, devletler, milletler karşısında delhis hayatı olduğumuz. Bıktık, utandık. Ufak emarelere şimdi bel bağladık, dilbeste olduk. Rabbim bizi bağışlasın ve mazur görsün. Mürte gönüllerimizi ihya etmek suretiyle bu bezimde bizden beklenen şeyleri ifa etmeye, yerine getirmeye bizleri muvaffak eylesin. Ela inna ahsana'l kelam ve ablan nizam. Kelamullahil melikil azizil alim. كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام واذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون